Merhaba arkadaşlar. Cümle türlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıralı cümle. Sıralı cümle anlam yakınlığı bulunan birden fazla cümlenin arka arkaya getirilmesiyle oluşan cümlelere sıralı cümle denir. Sıralı cümlede dikkat etmemiz gereken bir şey vardır arkadaşlar. Bu nedir? Sıralı cümleyi oluşturan cümlelerin arasına virgül ya da noktalı virgül konulur. Tekrar ediyorum. Sıralı cümleyi oluşturan cümlelerin arasına virgül ya da noktalı virgül konur. Sıralı cümlelerde birden çok yüklem vardır. O zaman örneklerimizi inceleyelim. Dışarıda yürüyordum, bir anda yağmur başladı. Başladı yüklem, yürüyordum yüklem. Bu cümlemizde iki tane yüklem var ve virgülümüz bulunuyor. O halde sıralı cümledir. Diğer cümlemize bakalım. Boğaz sisle kaplıydı. Göz gözü görmüyordu. Görmüyordu yüklem, kaplıydı yüklem ve virgülümüz var. O halde sıralı cümle. Arkadaşım sınavın sonucuna sevindi. Hemen ailesini aradı. Aradı yüklem, sevindi yüklem ve noktalı virgülümüz bulunuyor arkadaşlar. O halde sıralı cümle örneğidir. Adam görevliyi dinlemiyor, sürekli saatine bakıyordu. Bakıyordu yüklem, dinlemiyor yüklem ve virgülümüz bulunuyor. O halde sıralı cümleye örnektir. Evet, sıralı cümleler bağımlı sıralı ve bağımsız sıralı olmak üzere ikiye ayrılır. Şimdi bunları açalım istiyorum. Bağımlı sıralı cümle. En az bir ögesi ortak sıralı cümlelere bağımlı sıralı cümle denir. Evet, en az bir ögesinin ortak olma özelliği gerekiyormuş. Yaşlı adam sokağın başına kadar yürüdü, etrafına bakındı. Evet, yürüdü yüklem, bakındı yüklem. Yürüyen kim? Yaşlı adam. Etrafına bakındı. Etrafına bakınan kim? Yine yaşlı adam. O halde bu cümlemizin öznesi ortaktır. O zaman bağımlı sıralı cümle deriz. Diğer cümlemizi inceleyelim. Dayım Almanya'dan gelmiş, bize birçok hediye getirmişti. Gelen kim? Dayım. Hediye getiren kim? Dayım. Öznemiz yine ortak oldu. Peki nereden hediye getirmiş? Almanya'dan. Nereden gelmiş? Almanya'dan. Bu durumda cümlemizin dolaylı tümleci de ortak durumdadır.
Evet, diğer cümlemizi inceleyelim. Öğretmenimiz bize her zaman güvenir, cesaret verirdi. Güvenen kim? Öğretmenimiz. Cesaret veren kim? Yine öğretmenimiz. Öznemiz ortak oldu. Kime güvenir? Bize. Kime cesaret verir? Yine bize. O halde dolaylı tümleç ortaklığı var. Ne zaman güvenir? Her zaman. Ne zaman cesaret verir? Her zaman. O halde zarf tümlecimiz de ortaktır. Evet, bu cümlelere arkadaşlar öge ortaklığı bulunan cümlelere bağımlı sıralı cümle diyoruz. İkincisi bağımsız sıralı cümleydi. Bağımsız sıralı cümleye bakalım. Hiçbir ögesi ortak olmayan sıralı cümlelere bağımsız sıralı cümle denir. Bağımlı sıralı cümlede öge ortaklığı ararken bağımsız sıralı cümlede öge ortaklığı olmasını istiyoruz arkadaşlar. Cümlelerimizi inceleyelim. Yağmur durmuştu. Yeniden dışarıya çıktık. Gördüğümüz gibi hiçbir öge ortaklığı yok. O halde bağımsız sıralı cümledir. Akşam olmuş, sokakta kimse kalmamıştı. Evet, öge ortaklığımız burada da bulunmuyor. Dedem ağaçları budadı. Biz yere düşen dalları topladık. Öge ortaklığı bu cümlemizde de bulunmuyor. O halde bağımsız sıralı cümle. Tekrar ediyorum. Öge ortaklığı varsa bağımlı sıralı cümle, öge ortaklığı yoksa bağımsız sıralı cümle oluyor. Evet, sonuncusuna geldik arkadaşlar. Bağlı cümle. Bağlı cümle nedir? Anlamca ilgili birden çok cümlenin bağlaçla birbirine bağlandığı cümlelere bağlı cümle denir. Örneklerimizi inceleyelim. Dışarıdaki işlerini bitirdi ve evine döndü. Bakalım ve bağlacımız bulunuyor. Dışarıdaki işlerini bitirdi bir cümlemiz. Evine döndü diğer cümlemiz. O halde cümleleri birbirine bağlamış. Biz buna ne diyoruz? Bağlı cümle. Erkenden yola çıktık ancak işe yine geç kaldık. Gördüğümüz üzere iki tane cümlemiz var. Ancak bizim bağlacımız ve cümleyi bağladı. Maçı seyredebilirsin bir cümle. Fakat önce ödevlerini bitireceksin. Diğer cümle. Fakat bizim bağlacımız ve cümleyi bağladığı için bağlı cümle diyoruz arkadaşlar. Evet, uyarımız var. İçinde bağlaç bulunan her cümle bağlı cümle değildir arkadaşlar. Çünkü bağlaçlar cümlelerin özne, nesne ve dolaylı tümleç gibi ögelerini de bağlayabilir. Bir cümlenin bağlı cümle olabilmesi için Mutlaka birden çok cümlenin bağlaçla bağlanması gerekmektedir. Evet, bağlı cümle diyebilmemiz için mutlaka cümleleri bağlaması gerekiyor arkadaşlar. Unutmuyoruz. İçinde bağlaç bulunan her cümle bağlı cümle değildir. Mutlaka cümleleri bağlamak zorundadır. Evet, böylece cümle türlerini bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.